Aa,
Kurbağa ve Prens, e, Kurbağa Prens değil mi?
Kurbağa ve Prenses.
Frog and, The Frog and Prince mi? Ne? Neydi? The Frog Prince. Kurbağa Prens. Kurbağa
Princess and the Frog.
The Frog and the Princess arkadaşlar.
Princess and the Frog.
Prenses.
Prenses ve Kurbağa.
Kurbağa ve Prenses.
Prenses.
Evet ya,
Prenses ve hayır.
Bunu
Hayır.
Hayır. Hayır. Prenses, prenses ve kurbağa.
Prenses ve Kurbağa. Birazcık A S M R.
Aa, T G S T'den çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdır. Dün Kaan'la kollarını bağladık. Arabaların
<laughs> Arman yine yok.
Arman yine yok.
Arman arkadaşımız olmadığı için
Arman iki bölümdür kıyafet değiştirmiyoruz, o da acayip bir durum. Sinema Mafyaları dokuzuncu bölüm Prenses ve Kurbağa. Deren der deren deren der evet. Müzikler eşliğinde girdik.
Ben başlayabilirim isterseniz.
Başla.
Hmm.
Öncelikle Prenses ve Kurbağa, yani sizin jenerasyonun şey midir bilmiyorum ama e, bu Kurbağa ve Prenses neredeyse herkesin bildiği bir şey. Yani Alfa Cene bilemiyorum. Ezberlediği, öğrendiği çok güzel bir yapım.
Sağ ol.
Artık yani neyse kitabı da var, filmi de var. Ve hani o kadar güzel bir şey anlatıyor ki ya. Müzikal animasyonlara, müzikallere bayılırım. Normal film olursa asla izleyemem. Yani o kadar güzeldi ki, o kadar saf sevgiyi, saf aşkı, o kadar cimriliği, iğrençliği ve kara büyü falan çok güzel anlatıyordu.
Kendisi de müzikal oyuncusu. Ha.
Aşırı güzeldi. Sana geçebiliriz. Aa, sen izlememiştin pardon.
Bir-
Ben iki izlemedim.
Kitabını küçükken çok seviyordum. Annem de bana sürekli anlatıyordu uyumadan önce ben küçükken. Ee, şey yani.
Ben uyumadan önce anneme...
Ben seviyorum filmi, müzikal.
Seni de merak ettim.
Yeni öğrendim. Muhtemelen eve gidip izleyeceğim ama e, işte o kadar. İşte o kadar kadar.
Hayır. Şey kara büyü yok.
O çok alanıyor. Ona öyle şeyler yapmamak gerekir.
Gerçek Kurbağa Prens'te kara büyü yok.
Ay,
Prenses ve Kurbağa Disney'in iki bin dokuz yapımı mıydı?
Evet, iki bin dokuz.
Evet.
dokuzda yaptığı.
iki bin dokuzdan eski olmalı.
Hayır, iki bin dokuz ben az önce baktım.
iki bin dokuz ben az önce baktım.
iki bin dokuz yapımı mıydı?
Evet, iki bin dokuz.
Ee, dokuzda yaptığı.
iki bin dokuzdan eski olmalı.
Birkaç yıl sonra Rapunzel geliyor. Çok acayip bir animasyon farklılığı yani, ben anlamadım.
Ama bir şey ekleyeceğim.
Ha, Mimi de bir yorum yapsın artık, evet.
Ben Prenses ve Kurbağa'yı çok sevdim. Gerçekten zaten sevdiğim bir filmde. Küçüklüğümden beri çok izliyorum. Ama bakın. Böyle bir yorum var. Hani Disney şimdi Küçük Deniz Kızı'nı siyahi yaptı ya.
Evet, ne, nereden geldik acaba?
Ama yanlış anlamayın, yanlış anlamayın. Siyah yaptı ya.
Bence o konuya şimdi girmeyelim.
Yok hayır, girelim.
Yok yok.
Her şeye girelim
Ha, girelim.
Ha, siyah
bayağı.
Sonraki bölüm tartışırız
yaptılar ya.
Evet.
Şimdi e, Prenses ve Kurbağa'da Tiana e, s- s- siyahi bir
artık oluyor.
Siyahi.
karakter.
Evet, white yapsalar live action'da.
Zenci.
Evet, live action'da bunu şey diyorlar. E, mesela TikTok'ta görüyorum. Bunu yani her yıl zenci yapsalar da bunu beyaz tenli yapabilirler. Ama alakası yok. Tiana'nın çünkü racism'e karşı da şeyleri var. Mesela satamıyor, alamıyor istediği yeri parayı biriktirmiş olsa bile.
Dur, onlar ırkçılıktan dolayı mıydı?
Ama hayır. O, onu niye, o ırkçılıktan değil zaten Disney filminde ırkçılığı yapsan olmazlardı.
E yani. O zaman şöyle bir konu açmak istiyorum. Aladdin filminde o zamanlar Orta Doğu'da cinsiyetçilik var ve Disney bunu konu alıyor. O zamanlar Amerika'da olan siyah, yani siyahi ırkçılığını konu almıyor mesela.
Jasmine siyahi değil mi?
Jasmine siyah, siyahi değil. Jasmine cinsiyetçiliğe çok maruz kalıyor.
Ne caz?
Hem live action'da biraz animasyonda çok az.
Biz Alaaddin'den mi bahsediyoruz?
Evet yani hayır. Bambaşka bir şey söyledim şu an.
Ama ben bu arada e, Prenses ve Kurbağa'daki
Prenses Ali Fabulous.
Ee,
ben bu arada Prenses ve Kur
Show some respect.
Mimi'nin göz devirmesine göre.
Mimi saydı Mimi gözü öyle bir döndü öyle. Evet.
Böyle ama hepimize böyle.
Okey.
ben ben bu arada Prenses ve Kurbağa'daki şarkıları da çok sevdim.
Tamam, konuş bakayım biraz sen.
Çok güzellerdi.
Ben de.
Um, almost there. Ben annemle izledim gene.
Bir de şarkıyı
Almost.
Every
söyleyebilirsin.
Ya sesim kısık, sesim kısık, sesim kısık.
almost there.
bin dokuz yüz yirmiler otuzlar Amerika'sında galiba ya da kırklar Amerika, otuzlar Amerika'sında geçiyor hikaye.
O kadar eski mi?
Tabii canım.
Evet.
otuzlar Amerika'sında yani benim tahmin ettiğim kırklar da olabilir yani ama bin dokuz yüz elliden önce bir dönemde geçtiği
Hikaye. Kill a Mockingbird.
O, o kadar eski mi?
kesin. Evet.
Evet.
Evet. Bariz değil mi?
Ee, üç, e, bu filmin e, şeyi, anlatısı çok yumuşak, çok naif, insanı hüzünlendiren ama aynı zamanda insana umut da veren bir yerde duruyor.
Evet.
Mesela bi- bizi şey yapmıyor.
Mimi onayladı.
Ha?
Mimi onayladı görüşünüzü.
Ama doğru. Umut veriyor çünkü.
Ben ama ben Timsah'ın caz yapmasını da çok sevindim.
Aa.
Evet.
Evet, o çok güzeldi.
Timsah caz yapmak istiyordu.
Oh.
İnsanlar yanına gidiyordu. Ama insanlar bundan korkuyordu ilk başta. Ama sonra Tiana'nın restoranı olunca, yani başroldeki karakterimizin, orada caz çaldırıyor Timsah'a. Çok sevinmiştim ben.
Evet. Bir şey sor, hangi kameraya bakayım ben?
Bak istediğine bak. Şuna da bakabilirsin.
Tamam. Ee, benim filmin en sevdiğim sahnelerinden bir tanesi şeydi. Ee, çok başlarda oluyor tabii. Tiana işte balkonda yıldıza bakıp dilek tutarken kurbağa geliyor ya, kurbağa dönüp şöyle yapıyor. Ha sen şimdi öpücük falan da istersin dediğinde kurbağa şey diyor ya. <laughs>
Aa.
Olur versene bir alt dudak yapıyor.
Bu filmi öneriyor musunuz?
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
O önermiyor ama.
Ha, sen izlememiştin doğru.
Ay yok, o önermiyor.
Ee,
Elif hiç sevmediğini bana söyledi.
Ama benim de bir Bütün Disney filmlerini beğenirim diye düşünüyorum.
Ne filmlerini?
Disney.
Disney ha.
Disney.
Disney.
Yo hayır hayır Disney de diyebilirsin. O telaffuzuyla ilgili bir şey anlamadım yani ne film olduğunu. Ee?
Beğenmeyeceğimi düşünmüyorum. Bir de müzikal olunca kesin beğenirim
Hmm.
Ben hep Disney diyormuşum.
bence.
Aslında Disney demek daha mı iyi?
Türkçe.
Evet.
Disney.
Disney.
İngilizce.
Disney.
Disney canım.
Disney.
Evet.
İngilizce. Disney.
Evet.
Fransızca. Disney.
Disney. Disney.
Disney.
Rusça. Disney.
Hayır, Disney. Disney.
Disney.
Disney.
Disney.
Disney. Disney.
Bir de
Disney.
Sen Rusça biliyor musun?
Okuyabiliyorum sadece. Başka hiçbir özelliği yok yani.
Okuyabiliyorum.
bir şey diyebilir miyim?
En azından telaffuz biliyorum.
Şimdi e, biz Ankara'ya turneye gittik Dolap ekibiyle beraber.
Söylemesi
E, ve, e, Mimi'ye işte kaldığımız otelin isminin Fransızcasını sorduk biz.
Söylemesi çok ayıp değil mi?
Ya, isim verebiliyor muyuz?
Ver.
Hayır.
Ha.
Double.
E, Double Tree by Hilton'ın Fransızcasını sorduk.
Söyleyebilir miyim? Söyleyebilir miyim?
Lütfen söylesin. O kadar güldük ki.
Double Tree by Hilton.
Hilton.
Ah, pardon.
Hilton.
Hilton.
Hilton. Hilton nasıl oldu dedim ben.
S M P S puanlarını alalım.
sekiz.
On.
Yedi, yedi buçuk.
On.
on. Okey, sinema mafyalarına geri dönmek güzel mi?
Arman olmadığı için.
Ya, yani Arman olsa tabii daha bir tadı çıkardı. Hiç konuşmamasıyla.
Ay, harbiden.
Hiçbir yorum yapmamasıyla.
Evet, çıkalım programdan.
Nasıl çıkıyorduk?
Enerji.
Evet, sinema mafyaları out.
Sinema mafyaları out.
Ama sonunda enerji diye bağıracağız.
Hayır, lütfen bağırmayalım.
Asla sonra polisler götürsün o. <laughs> O yirmi üç Nisan etkinliği.
Hadi hadi. Hadi şarkı söyle.
Aa, ona ne diyorsunuz?
O çok iyi. Onu yorumlamak istiyorum.
Ay.
Ne, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Bunu yarım saat yorumlarım.
Ne oldu?
Bir tane ilkokulda, bir tane ilkokulda böyle bir tane kız.
Evet, çıkalım.
Sinema mafyaları out.
Nere?
Ne ne ne. Sürekli bunu söyleyeceksek ne anlamı var?
Nere?
Ne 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 hep söyledim.
Atladık mı?
Yeterli.
Programı
Ne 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 Denizler açtım geliyorum. Bilirsin derdim seninle.
Şu anda ne söylediğimi duymuyorum. Çünkü kulağım tıkalı.
No, no. Yolumdan döndüm kopuyorum. Bilirsin derdim seninle. Denizler açtım geliyorum. İster eğlen benimle. Yüzünü bir görsem yeter. Yolumuz ayrı biliyorum.
Yazık Kaan'cığım.
Ölmeden son bir defa. Denizler açtım geliyorum. Bilirsin Seninle
Şu anda ne söylediğimi duymuyorum çünkü kulağım tıkalı.
No, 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 no.